Nuray Koçan bin dokuz yüz doksan üçte Bursa'da doğdu. Mudanya Sami Evkuran Anadolu Lisesi'ni bitirdi ve Kocaeli Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazandı. Nuray'ın üç kardeşi daha vardı. Annesiyle iki kardeşinin sağlık sorunları nedeniyle evdeki sorumlulukları büyüktü. Şovenist ve ülkücü bir çevrede büyüyen Nuray, ailesiyle birlikte yaşadığı tek göz evde en büyük özgürlüğü gizli gizli kitap okumaktı. Üniversite onun için belki de özgürlüğüne attığı bir adım oldu. Nuray'ı anlatırken Nazlı'dan bahsetmemek olmaz. Nuray, Amedli oda arkadaşı Nazlı'nın hayat hikayesiyle Kürt halkını daha yakından tanıdı. Bugüne kadar öğrendiği çoğu şeyin gerçek olmadığıyla o zaman yüzleşti. Türkiye'nin yakın siyasi tarihi üzerine kitaplar okudu. Devrimci örgütlerin faaliyetlerini yakından takip etti. Sosyalist partileri araştırdı. Üniversitede arkadaşlarıyla öteki hukukçuları kurdular. Kadına yönelik şiddet konulu panellerde, etkinliklerde sorumluluk aldı. Nuray, kaderini ezilenlerin mücadelesiyle birleştirme kararını çoktan almıştı. Kobane savunmasının sürdüğü günlerde Suruç'a sınır nöbetine gitti. S G D F'nin kampanyasını duyduğunda hemen katılmaya karar verdi. Her yola olduğu gibi Kobane yoluna da Nazlı ile birlikte çıktı, birbirlerini yolda yalnız bırakmadılar. Hayata birlikte veda ettiler.
Yüküm insanlık sevgisi, ey ben sonsuz düşle dolu. Yüküm insanlık sevgisi, ey ben sonsuz düşle dolu. Bir nefes özgürlük için verdim canı can yoldaşım. Bir nefes özgürlük için verdim canı can yoldaşım.
Nazlı, Lice'de doğmasına rağmen ailesinin Lice katliamında yaşadığı ağır kayıpların ardından Sakarya'da büyüdü. İnşaat işçisi bir baba ve ev emekçisi bir annenin çabasıyla zor şartlarda okuma fırsatı buldu. Kocaeli Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazanması Nazlı'nın kendi tarihine ve halkının geleceğine dair sorumluluğunu daha da derinleştirdi. Gençliğin politikadan uzak tutulduğu Karadeniz coğrafyasının sınırlarını üniversite yıllarında aşan Nazlı artık devrimci hareketle tanıştı. Nuray ile birlikte S G D F'nin Beraber Savunduk, Beraber İnşa Ediyoruz kampanyasına omuz verdi.
Nazlı, Nuray ile birlikte on dokuz Temmuz iki bin on beşte Suruç'a hareket ettiğinde bu yolculuk sadece bir dayanışma ziyareti değil, ezilen halkların özgürlük mücadelesine katkı sunma ve geleceği birlikte kurma iradesinin ete kemiğe bürünmüş haliydi. O, beraber savunduk, beraber inşa edeceğiz şiarını yaşamıyla teyit etti.
Buz kıran olmak için donmuş çocuk gülüşlerine. Buz kıran olmak için otuz üç kere candan serden geçtin can yoldaşım. Otuz üç kere candan serden geçtin can yoldaşım. Otuz üç kere candan serden geçtin can yoldaşım.